Amerika Birleşik Devletleri'nin İran'ın nükleer tesislerini vurmasının ardından dünya basını bu kararı tartışıyor sevgili izleyenler, malumunuz ve El Cezire'nin haberine göre bahsettiğimiz gibi Kongre ve ABD Başkanı Donald Trump arasında savaş yetkisi gerilimi yaşandı ve Demokratlar Trump'ın İran'a yönelik hamlelerini durdurmak için savaş yetkileri yasasını gündeme getiriyor. Bir izleyelim, devam edeceğiz.
Amerika Birleşik Devletleri İran'ın nükleer tesislerini vurdu. Kongre ve Donald Trump arasında savaş yetkisi gerilimi başladı. Amerika Birleşik Devletleri'nde 1973'te kabul edilen savaş yetkileri yasası, başkanın kongre onayı olmadan savaş başlatmasını engelliyor. Başkanın askeri harekat başlamadan önce kongreye bilgi vermesi ve operasyonun 60-90 gün içinde sonlandırılması şart koşuluyor. Ancak tarih boyunca başkanlar acil durum gerekçesiyle kongreyi devre dışı bırakarak askeri operasyonlar düzenledi. 2001'deki 11 Eylül saldırısının ardından kongre dönemin başkanı George Bush'a teröre karşı savaş yürütme yetkisi tanıyan askeri güç kullanım yetkilendirmesi çıkardı. Benzer şekilde 2003 Irak işgali de bu tür bir yetkiye dayandırıldı. Şimdi ise tartışmalar bir kez daha gündemde. Kongre ve ABD Başkanı Donald Trump arasında savaş yetkisi gerilimi tırmanıyor. Demokrat Senatör Bernie Sanders, Trump'a ABD'nin saldırıya dahil olması seçeneği gündeme gelir gelmez tepki gösterip kongre yetkisini hatırlattı.
Amerika Birleşik Devletleri Anayasası çok açık. Hiçbir belirsizlik yok. Savaşa girip girmeyeceğimizi başkan değil kongre belirler. Trump İran'a karşı yasa dışı askeri eylemde bulunmamalıdır.
El Cezire'nin haberine göre Demokratlar Trump'ın İran'a yönelik hamlelerini durdurmak için savaş yetkileri yasasını gündeme getirmeye hazırlanıyor. Ancak uzmanlara göre yasa başkanın yetkilerini fiilen sınırlamıyor. Daha çok siyasi bir araç olarak kullanılıyor. Kongrede demokratların savaşı veto edecek çoğunluğa sahip olmaması nedeniyle Trump'ın İran politikasında herhangi bir değişiklikse beklenmiyor.
Evet, işte böyle saldırı yetkileri yasasını gündeme getiriyor Kongre ve ABD Başkanı Donald Trump'la ters düştü bu konuda sevgili izleyenler. Değerlendirmeye devam ediyoruz konuklarımızla bir taraftan. Şimdi Sayın Yaşar, size döneyim tekrar. Şöyle ki hem evet Amerika'da böyle bir fikir ayrılığı söz konusu Donald Trump ve kongre üyeleri arasında. İsrail'de de Netanyahu bu operasyonun ardından Trump'ı tebrik etti. Çok başarılı bir operasyon dedi ve İsrail Cumhurbaşkanı Herzog da dedi ki önümüzdeki günler zor olabilir. Yani Netanyahu tebrik etti, hoşuna gittiğini belirten bir ifade açıkladı Trump'a karşı ama Cumhurbaşkanı'ndan da, İsrail Cumhurbaşkanı'ndan da böyle bir kaygı mesajı geldi. Bu fikir ayrılığını neye bağlarsınız? İsrail'de de böyle bir Netanyahu'ya karşı cephe var.
Evet, İsrail'de Netanyahu hükümeti aslında milliyetçi bir hükümet. Dolayısıyla kabinedeki diğer koalisyon ortakları da aynı hakeza benzer bir şekilde milliyetçi bir hükümet temsil ediyorlar. Dolayısıyla burada aslında saldırgan tutum altında olmaları sadece İran değil, biliyorsunuz biz belki İsrail'in kuruluşundan beri birçok savaşa şahit olduk. İsrail'in birçok uluslararası hukuku ihlal ettiğini gördük.
Evet.
Belki Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde karnesi belki en kötü devlettir. Dolayısıyla birçok dosya İsrail'in insan hakları ihlaliyle alakalı olarak Güvenlik Konseyi'ne gelmesine rağmen başta Amerika olmak üzere Fransa ve İngiltere tarafından hep veto edilmiştir. Dolayısıyla burada bu pervasızca on yıllarca boyunca Batı'nın tarafından desteklenen bir İsrail'in bugün de benzer bir şekilde İran'a saldırdığını ve İran saldırısını devam etme niyetinde olduğunu görüyoruz. İsrail bir güvenlik devleti. Çünkü kuruluşundan beri kuruluşu meşruiyetini tam manasını sağlayamadığından beri ki hani Birleşmiş Milletler üyesi bir devletten bahsediyoruz ama en nihayetinde bölgedeki komşu devletlerle ilişkilerini veyahut da savaşa girdiği savaşları ve savaşların sonucunda kalan ihtilafları, insan hakları ihlalleri, Filistinlilerin haklarının ihlalleri, Gazze'deki işte son 2 yıldır süregelen insan hakları ihlallerini saydığımız zaman, bunların hepsini bir üst üste topladığımız zaman aslında Netanyahu belki de bu siyasetin, bu saldırgan siyasetin en önemli figürlerinden bir tanesi olarak karşımıza çıkıyor. Bu hem iç siyasette biliyorsunuz dış politika bazı durumlarda, hatta çoğu durumda iç siyaset için önemli bir enstrümandır. Dolayısıyla güvenlik kaygıları yaratarak İsrail kamuoyu tarafından seçimlerde oy alan, koalisyon hükümetlerini veyahut da koalisyon hükümetlerinin oluşturmuş olduğu politikaları meşrulaştıran bir Netanyahu hükümetinden bahsediyoruz.
Evet.
Dolayısıyla biz her zaman hükümetleri ve halkı ayrı, ayrı tutarız ama burada ciddi manada Netanyahu'nun İsrail'de yaşayan İsraillileri bir korku imparatorluğu içerisinde yürüttüğü propaganda aracıyla kullandığını da söylemek aslında yanlış olmaz. Dolayısıyla bu bağlamda baktığınız zaman Trump'ın veyahut da Amerika'nın bu geceki, yani geçen akşam, dün geceki operasyondan sonra Netanyahu'nun tebrik etmesi aslında bunun son 10 gündür yaşamış olduğu baskının, çünkü artık İsrail'in içerisinde de durumun ne olacağıyla alakalı sorgulamalar başladı.
Netanyahu'nun almış olduğu kararların sonuna kadar savunulamayacağıyla alakalı eleştiriler başladı. Dolayısıyla bu bağlamda baktığınız zaman Netanyahu'yu kurtaran bir harekattı bu operasyon. Sıkışmışlığını kurtaran bir hareketti.
Evet.
İsraillilerin yalnız olmadığını hatırlatan bir harekattı. Dolayısıyla bu bağlamda Netanyahu'nun bu denli memnun olması gayet tabii. Cumhurbaşkanı'nın çekimser olması aslında gerçeklikten daha gerçekliğin daha içerisinde olduğunun göstergesi. Çünkü bir şey ortada bitmedi. Daha hala savaş devam ediyor. Dün Amerikalılar İran'ı vurdu ama İran cevap olarak İsrail'i vurdu. Dolayısıyla burada Amerika'ya bir cevap veremiyor ama İsrail'e cevap vermeye devam ediyor. Dolayısıyla bu gerginlik ne kadar daha sürecek? Biz her ne kadar İran'ın Amerikalılara ikinci bir karşılık vereceğiyle alakalı bir senaryonun düşük olduğunu düşünsek bile en nihayetinde her an her şey olabilir ve Amerika'ya cevap vermese bile İsrail'e cevap verebilir.
Her an her şey olabilir.
Durum daha da vahim bir noktaya gelebilir. Çünkü artık İran'ın da kaybedecek bir şeyi kalmadı.
Evet.
Hep Hürmüz'den bahsediyoruz. Hürmüz belki de son kartı bu bağlamda oynayabileceği.
Elindeki son koz olabilir diyorsunuz Hürmüz Boğazı'nı kapatma kararı.
Tabii.
Şimdi şöyle ekrana şu anda sevgili izleyenler o bahsi geçen B-2 bombardıman uçaklarının görüntüsünü getiriyoruz. ABD İran'ı işte bu uçakla vurdu.